Arkadaşlar herkese selamlar. Bir açıklama videosuyla karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar yan hesaptan global bir çuya kasıyorduk. Şu anda global otuz kırk civarlarında bir e, çuğ sıralamasındayım. Hesabımı matrese vermiştim. Hesabımda matres oynuyordu. Ee, ve kısa zaman önce arkadaşlar hesabım çalındı. Milyonlarca elmas harcanmış hesap. Hilmi gerizekalısı yüzünden hesabım çalındı. Kendi anlatmak ister misin yoksa ben mi anlatayım?
Anlatılacak bir şey yok Muratçım, anlattım. Yani
Arkadaşlar Hilmi Instagram'dan bir mesaj geliyor. Hilmi'nin de boş anına, sabah uyanmış anına geliyor ve linke tıklıyor. Linkte ekrana iPhone'da bir bildirim var arkadaşlar, böyle garip bir bildirim. Yanlışlıkla işte iptal e, iptale basacağın İngilizcesi de Hilmi'nin olmadığı için okla cancel'ı karıştırıp arkadaşlar oka tıklıyor. Ardından bilmiyorum bir şeyler anlattı ama ben tam anlayamadım. Garip garip şeyler oldu. Sonra arkadaşlar Moonton hesabıma erişimimi kaybettim. Şu anda arkadaşlar hesapta oynayan kişi ben değilim. Hesabı geri almaya çalışıyoruz. Çar'ın nickini değiştirmiş. Allah'tan şu anda ban yemez diye umut ediyorum. E, hesapta sürekli kaybederek arkadaşlar lig düşüyor. Endonezyalılar mı, nereliler çaldığı hiç bilmiyorum. Şu anda hesabımın geçmişi gördüğünüz üzere arkadaşlar lig düşmeye çalışıyor. Klasikte bile full loz alıyor. Bilmiyorum. Yok klasik, bu klasikleri biz oynamıştık lan. Video çekiyorduk. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ya on on beş maç kaybetmiş arkadaşlar. Ee, moralim aşırı bozgun. Hesabı geri almaya çalışıyoruz. Ee, umarım alacağız en erken zaman içerisinde. Herhangi bir mesaj gelirse irtibat etmeyin arkadaşlar.
İtibar.
Herhangi bir hesap bilgisi isterse, yok o bilgisi isterse benden değil arkadaşlar.
İtibar.
Şimdiden söylüyorum sizlere. Sonra gelip lütfen bana mesaj atmayın abi böyle böyle istedin diye. Hesabım çalındı. Hesaba şu anda herhangi bir şekilde erişimim yok. Bütün bağlantıları kaldırmış Moonton'la beraber. Herhangi bir mesaj gelirse tekrar tekrar söylüyorum, itibar etmeyin. Ee, benden açıklama gelene kadar, hesabımı geri aldım diye e, mesaj gelene kadar lütfen ve lütfen hiçbir hesap bilginizi, hiçbir adresinizi, Instagram, Facebook, oyun, o bu şifrenizi paylaşmayın. Arkadaşlarıma sesleniyorum. Oyundan ekli herhangi bir bağlantısı olanda böyle oyun arkadaşlarım var. Onlara da söylüyorum. E, hesabım çalındı arkadaşlar. Umarım en yakın zamanda
Ya kanka en fazla lig düşer, bir şey yapamaz ama biraz uğraşırız sadece. Benim hatam, özür dilerim.
ya zamanımız gidecek. Ya kanka sorun değil ama ya biz bu hesabı ya seve de seve seve alacağız ya da biliyorsunuz arkadaşlar bu, bu çalan bu çocuğuna sesleniyorum. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Seni bittin oğlum sen. Bak bu videoyu izleyeceksin sen. Instagram'ını kapatmışsın ama kapatmam bir şeye fayda etmez. Instagram'ın bütün mesajları koplanıyor. Seni bulacağım oğlum. Öyle kolay değil hesap çalıp kaçmak. Şerefsiz evladı. Bu çocuğu. Hesabımı çaldıysan bedelini ödeyeceksin. Bu videoyu izle. Senin yok edeceğim. Sana öyle bir tazminat davası açacağım ki ismimi lekelemekten, ismimle beraber iş yapmaktan, bir de profil... Ya adam değilsin oğlum, adam değilsin. Çocuğun önünde gidensin. Haberin olsun, seni yakalayacağım, seni bulacağım. Gerizekalı herif.
Neyse arkadaşlar, tekrar söylüyorum, lütfen hiçbir mesaja itibar etmeyin. Yani bu hesaba yaklaşık olarak doksan bin lira civarında bir para harcandı. dört yüz elli üç kostüm var ve ya göz ağrısı abi Hilmi, Allah aşkına ya. Arkadaşlar lütfen bu tarz linklere tıklamayın. Herhangi bir linke tıklamayın. Oyunla ilgili çalarlar hesabınızı. Türlü türlü kodlamalar var. Sizlere benden bir uyarı. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum abi, saygılarımla.